dokuz Kasım iki bin yirmi üç tarihli resmi gazete haberlerine baktığımızda yasama bölümünün kanunlar kısmında yedi bin dört yüz yetmiş bir afet riski altındaki alanların dönüştürülmesi hakkında kanun ile bazı kanunlarda ve üç yüz yetmiş beş sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılmasına dair kanunu görmekteyiz. Yönetmeliklerde elektrik piyasası bağlantı ve sistem kullanım yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmeliği. dokuz Eylül Üniversitesi Çok Boyutlu Enfeksiyonlar ve Lyme Hastalığı Uygulama ve Araştırma Merkezi Yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmeliği. Selçuk Üniversitesi Hukuk Fakültesi Eğitim Öğretim ve Sınav Yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmeliği görmekteyiz. Tebliğlerde iki bin yirmi dört yılına ait genel yatırım ve finansman programının uygulanmasına ilişkin usul ve esasların belirlenmesine dair tebliğ görmekteyiz. Son olarak kurul kararlarında Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'nun iki Kasım iki bin yirmi üç tarihli ve on bin yedi yüz on dokuz sayılı kararını görmekteyiz. Resmi gazetedeki yeni gelişmelerle tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.